Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Bir Gece Masalı dizisinin on sekizinci bölüm çekimlerinden yeni kamera arkası muhteşem görüntüler getirmeye devam ediyorum. Dizinin efsane oyuncusundan e, güzel paylaşımlar geldi. İşte sorulu cevaplı paylaşımlar gelen oyuncumuzdan birbirinden yeni e, set paylaşımlarını, eğlenceli ve renkli kareleri sizler için yayınlamaya devam ediyorum. on sekizinci bölüm çekimleri devam ederken eğlenceli ve renkli paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Sizler için on sekizinci bölüm çekimlerinden gelen yeni görüntüleri, kamera arkası eğlenceli paylaşımları yayınlamaya devam ediyorum. Başrol oyuncusu Burcu Yazgı Coşkun ve Burak Deniz'den de yeni set paylaşımları gelmeye devam ediyor. Sizler de dizi çekimlerinden gelen yeni kamera arkası görüntüleri ve oyuncularımızın eğlenceli paylaşımlarını kanalımda anında görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Yepyeni paylaşımlarla, yeni karelerle yine karşınızda olmaya devam edeceğim. Dizide yeni gelişmeler olmaya devam ediyor. Diziye yeni bir oyuncu katılması söz konusu. İşte konuşulan oyuncu kimin oyuncu e, olduğunu sizler için yeni videolarımda belirtmeye, bildirmeye devam edeceğim. Eğer sizler de diziye katılacak yeni oyuncudan yeni görüntüler, yeni haberler almak istiyorsanız bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım anında haberiniz olsun. Yepyeni görüntülerden anında haberiniz olsun istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.